Şüphesiz planlamıştı günlerce. Başka kurumlar varken binlerce o geldi Fenerbahçe'ye. Konuşuldu saatlerce. Buldu umduğu ilgiyi ve cesareti. Fark etti. Görünce bizdeki vatan sevgisini, mutlu hissetti kendisini. Görev verdiği camiamızın da katkısıyla kazandık harbi. İzledi durumu milletimiz. Fenerbahçe diye çarptı kalbimiz. 1918'de bir bahar günü, 3 Mayıs Cuma'ydı, kutsal bir gündü. Atamız Fener'i kutladı, övdü. En büyük Fenerli Mustafa Kemal. O Fenerbahçeli Mustafa Kemal. O büyük atamız, o büyük asker, o büyük komutan, o büyük nefer. Onun da sevdası Fener'dir Fener. En büyük Fenerli Mustafa Kemal. Bizdeki coşkuyu azmi fark etti. Futbolun adresi Fener'dir dedi. Başarı diledi, iftihar etti. O Fenerbahçeli Mustafa Kemal. O en büyük Mustafa Kemal.